Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dance Light oynayacağız. Ben dördüncü bölümde kalmıştım diye hatırlıyorum ama ben siz yokken birazcık oynadım ve dördüncü bölümü bitirdim. Ve beşinci bölüme geçtim. beşinci bölüm kolaydı ilk başta, sonra birazcık zorlaştı. Oradan devam edeceğiz. Oyun gerçekten çok zor. Yani sinir krizi geçirebilirim her neyse. Başladım. Yani arkadaşlar zor gibi. Bir konuşmayabilirim çünkü odaklanmam lazım. Yani konuşarak oynayamıyorum bu oyunu. Oyunun müziğini falan kıstım. Sesim adam akıllı çıksın diye. Evet arkadaşlar geldi. Evet arkadaşlar birazcık daha parkur yaptım. Şimdi ee, buraları geçiyorum. Öldüm. <laughs> Ya oğlum ya. Dur. O müzik yokken bir garip oluyor ya. Neyse. Arkadaşlar bugün sadece bunu oynamayacağız. Sadece bu bölümü geçmekle durmayacağım. İlerideki bölümlere de bakacağım. Onları da geçmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar birazcık ilerledim. Zıpladım. Yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Zıpla. Git. Rekorumu kırmaya çalışacağım. Eskiden bu oyunu çok oynuyordum. altıncı bölümüne kadar gelmiştim. Şimdi beşinci bölümündeyim. Arkadaşlar bu oyun öyle bir oyun değil böyle. Oynamadıkça unutuyorsunuz. Yeteneğinizi kaybediyorsunuz. Öyle bir şey. Arkadaşlar yine öldüm. Ve reklam çıktı, her neyse. Yeniden başlıyoruz. yüzde kırk altı yapmışım. İyi bir sayı gayet. Ama oğlum orada nasıl şey yapacağım ben anlamadım ya. Çok yani güçlü bir şey. Güçlü değil. Zor aynen zor. Kelimeleri konuşamıyorum. Seçemiyorum ya. Devam ediyorum. Birazcık müziği açsam mı ya? Bence birazcık açayım. Bir şey, bir sıkıntı gelmez ya. Evet arkadaşlar, e, ezan okunduğu için videoyu duraklattım. Şimdi ya devam ediyoruz. Müziği birazcık açtım. E, inşallah pek şey olmuyordur. Kötü duyulmuyordur. Ne diyeyim, kötü duyulmuyordur ne ya? E, konuşmayı unuttuk. İlerliyorum. Bu videoda inşallah bu şeyi bitirebilirim. Bu e, Geometry Times beşinci bölümde. Oh, ben, ben buna ta, time ay konuşmuştum. Ben buna hmm, konuşmuştum. Ben buna Geometry Time diyesim geliyor ama Geometry Dance'mış. Geometry Time de zaten birazcık saçma ya. Ne diyeyim, geometri zamanı. Bir yere geldim, bu uçak uçak uçak. Ay zor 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 valla zor. Ama normalde bunlar bana cızbız da. Rekorumu kırdım mı bilmiyorum.
Bu ne? Bu ne? Ters oldu. Ters oldu. Ters oldu. Ters oldu. Dünya ters her zaman. Ya oğlum olacak iş mi ya? Ne güzel yüz yetmiş beş yapmıştım. Oyunu bitirirdim be. Belki bitirirdim. Her neyse devam ediyorum. Kesinlikle bu videoda bu şeyi bitireceğim, beşinci bölümü. Zıplayalım. Geçelim. Kalkalım. Allah. Lan. O, ucucuna zıpladım lan. Müziği biraz daha kısacağım ya. Çok dikkatimi dağıtıyor. Lan. Minnacık aç. Tamam. Ee, tamam. Açtım ya biraz da. Tamam böyle daha iyi. Tamam. Dört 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 dört. Ay hadi hadi hadi. Ya ya konuşmasaydım keşke ya. Ya oğlum bu ne saçmalık ya. Vallahi ya. Arkadaşlar buradan bakınca birazcık kolay gözüküyor, gözüküyor olabilir ama isterseniz bir oyun yükleyin. Sonra görürsünüz kolay mı zor mu. <laughs> Ya konuşarak bitireceğim ya. Ben e, proyum yani. Ben sıkıntı yok. Ben bu şeyleri çerez yapıyorum. Tekte bitiriyorum. Tek tekte şey var mı lan? Geçtim. Bir de görüyorum bunların prolarını böyle YouTube'da. Ama onlar klavyeyi falan oynuyorlar. Masa aletiyle falan şey yapıyorlar. Güzel. İyi gidiyorum. Mükemmelim. Çok güzel. Lan hayır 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 hayır. Uh. Koş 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 koş. Oğlum var ya zor he. E, kolay değil yani. Yukarıda mavi bir şey gördüm. Çok dikkatimi dağıttı. Oh, Allah roket roket roket. Roket. Roketim havadadır. Hey. Geç buraları geç. Çok kolay buralar. Çok kolay. Es çerez mayonez. Tamam burada kalmıştık. Ya oğlum.
Oğlum kafam çok karıştı, ne yapayım ya? Göremedim ya. Acaba ters çevirip mi oynasam telefonu, ama o zaman düze gelince de çok daha zorlanırım. Ya ya oğlum böyle saçmalık yok ya. Yok. Devam. Mükemmelim oğlum ya, mükemmel. Koş koş, yapabilirsin Emir. Emir sen, Emir sen, Emir sen yaparsın Emir. Emir, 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 Emir. Emir yap Emir, Allah rızası için yap. Tamam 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 geldim. Arkadaşlar burada e, hatırlatma yapmayacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunu yaparsınız çok mutlu olurum. Hedefimiz bin abone. İnşallah varırız. Hatta yüz abone olsun. Çünkü daha yüz abone olamadım. Saçma sapan short videolara kasılmak istemiyorum. Geldim o kısma. Oh, ay geçeceğim. Vallahi billahi geçeceğim. Bu sefer olacak. Kalınırsam herkes abone oluyor. Olmuyor ya. Oğlum ya. Arkadaşlar vallahi bak ben şöyle çok sinir oluyorum. Herkes yapıyor böyle short videoları. Ne bileyim. Şunu görüyorsan like at. Bunu yapıyorsan şey yap. Ne de ne bileyim. Ee, bir arkada P U B G videosu var. Diğeri diyor. Ben sizin için video çıkartıyorum. Kazlar böyle yapıyor. Ben onlar abone kazanıyor. Ben abone kazanamıyorum diyor. Bunlar dilenci gibi geliyor bana neyse böyle, ne bileyim. Çünkü yani bilmiyorum. Şikayet edemez ya. Bana abone olmuyorsunuz diye. İstediğini, insanlar istediğini yapabilir. Ama şu short videosu çekenlerden de nefret ediyorum. Ne bileyim. Ee, bu telefon şu ses neydi? Bu şey ee, telefonun sesini neden soğutuyor. Sonra bunu görürsen like at. Sonra ne bileyim eve bir şey düşecek. Katil gelecek, bir yere saklan falan. Herkes o videoları izliyor zaten. Ya. Çok konuştuğum için odaklanamıyorum. Ben şimdi bir odaklanacağım. Aa, odaklanacağım. Odaklanacağım. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Ben odaklanma şeklim konuşarak odaklanmak. Oğlum benim çok güzel geçiyordum ya. Ben niye öldüm orada hiç hatırlayamıyorum. Ben niye ölmüştüm ya? Dur bir hatırlamaya çalışayım. Yok hatırlayamıyorum. E çünkü bunu yapıyorum. Dikkatimi bunu aramaya çalışıyorum.
Gidelim bakalım. Otomatik bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. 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 Devam devam devam. Go go go. Git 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 hadi hadi koş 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 koş. Uç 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 uç. Ay yırttım yırttım harbiden yırttım orayı, vallahi yırttım. Az kalsın biliyordum. Geldik yine şu lanet olası kısma. Çok zor oğlum, dikkatim çok dağılıyor. Yüzde seksen. Alacağım. Arkadaşlar ee, ben şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Ee, bundan sonraki şeylere bakacağım. Mesela bu beş ya. Bu altı merak ettim. Bunu eskiden yapıyordum. Yani eski telefonda bunu çok, bu oyunu çok oynadığım için altıyı biliyorum. Ama altıyı da bitirememiştim. Dur. altı kolaydı ya. altı kolaydır. Ama bak melodisi çok şeye benzemiyor ama. Roblox'umu geri ver şarkısına. Roblox'umu geri ver ver ver. Ee, ikincisine tamam. Atla. Gidelim bebeğim. Yürü yine. Yürü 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 yürü. Ama şu ördek oyunu sonra bu. Bu oyun. Bu şu an bu oynadığım yerler kolay ya, biliyor musunuz? Siz bir ilerideki bölümleri görseniz. Ya oğlum bastım bastım ya. Neyse yüzde elliye kadar. O yüzde elliye kadar geldim mi? Çok iyi lan, dur. Bir de buna bakalım. Bu da iyi. O kadar zor değil yani. Evet. Dur ben orada çok ee, şeye mallık yaptım galiba, o yüzden öldüm. Şimdi devam ediyorum. Bundan sonra da en güçlü bölümü oynarız. En güçlü bölüm ne ya? Çık çık. Hiç yapamam. En güçlü bölüm derken en sonuncu bölümü. Lan kafandan he. Şundan bahsediyorum. Ben bir kere oynamıştım da. Bu oyunun en şeyi bölümüymüş. Şu an rastgele tıklayarak gidiyorum. Lan. Ama ben onu nereden bilebilirim? Herkes ölür yani. Bence bu oyunun proları bile ölürdü. He, dur canavar varmış, görmedim. Ben mi görmüştüm? <sighs> Orada zıplamayacağım. E ne yapayım ben ya?
Abi canavar ne ya? Tamam geldim. Ya ama. Bastım ben orada, bastım bastım. Siz bilmiyorsunuz, ben basıyorum ama. Tamam buradan geçtim. Ne yapayım ben canavarı, ne yapayım buradan? Uç, uçayım ya. Her neyse arkadaşlar, e, şimdi videomuzun sonuna geldik. Kapan lan sen. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.